Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP, ADA, SHIB, DOGE kripto tasfiyelerinin 556 milyon dolara ulaşmasıyla kırmızıda. Kripto para fiyatları cumartesi günü erken saatlerdeki işlem seansında düştü. Başlıca kripto paralar XRP, Dogecoin, Shiba Inu ve Cardano, ADA, hepsi kırmızıydı. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Yatırımcılar, analistlerin şimdiye kadarki en büyük kripto hırsızlığı olduğunu iddia ettiği Bybit borsasının 1,5 milyar dolardan fazla soygununa tepki gösterdi. Bitcoin ve diğer önemli kripto paralar son haftalarda dar bir aralıkta işlem gördü. Kısa vadeli Bitcoin vadeli işlem sözleşmelerindeki örtük oynaklık, Şubat ayındaki satış dalgasının iyimser bahisleri ortadan kaldırması ve piyasayı daralmaya sürüklemesinin ardından Haziran ayından bu yana en düşük seviyeye geriledi. Yazının yazıldığı sırada XRP son 24 saatte %3,07 düşerken, Dogecoin, Cardano ve Shiba Inu sırasıyla %4,84, %5,17 ve %2,45 düştü. Bitcoin ve Ethereum sırasıyla %2,34 ve %3,59 kayıp bildirdi. CoinGlass verilerine göre bu ani düşüş, son 24 saat içinde çeşitli kripto varlıklarda toplam 556 milyon dolarlık bir tasfiye dalgasına neden oldu. Satışlar uzun ve kısa pozisyonları sildi. Boğa bahisleri çoğunluğu 321 milyon dolara oluştururken, kısa pozisyonların tasfiyesi son 24 saatte 234 milyon dolara ulaştı. En büyük tek tasfiye emri Binance'te gerçekleşti, 12,14 milyon dolar değerinde bir BTC USDT ticareti. Ne oldu? Kripto sektörü, Coinbase'in Amerika Birleşik Devletleri menkul kıymet düzenleyicilerinin kripto borsasına karşı açılan davayı reddetmek üzere olduğunu duyurmasıyla Cuma günü sevinçten havalara uçtu. Kripto fiyatları daha sonra yükseldi ve Bitcoin Şubat ayının başından bu yana ilk kez 100 bin dolara yaklaştı. Ancak bu neşeli his uzun sürmedi. Dikkatli kripto para piyasası analistleri kısa bir süre sonra, günlük ortalama işlem hacmi 36 milyar doları aşan dünyanın en büyüklerinden biri olan Dubai merkezli bir başka borsa olan Bybit'ten büyük çaplı, şüpheli Ethereum çekimleri fark ettiler. 3 saatten kısa bir süre sonra, dünyanın diğer ucunda, kripto borsası Bybit saldırıya uğradığını duyurdu. Bitcoin ve kripto varlıkların çoğu bundan sonra düştü, Coinbase hisseleri daha önce kazandıktan sonra %5'ten fazla düştü. CoinMarketCap rezerv verilerine göre, Amerika Birleşik Devletleri'nde mevcut olmayan Bybit'in saldırıdan önce borsasında yaklaşık 16,2 milyar dolar varlık bulunuyordu ve çalınan Ethereum ve ETH türevleri toplam varlıklarının yaklaşık %9'unu oluşturuyordu.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.